Herkese selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir videomuz var arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır konuşma yaptığım videolar falan gelmiyor. Bugün çok efsane bir hile videosu buldum arkadaşlar. M14 veya çifte pompalı falan. Tüfek silahlarının bütün hepsini sınırsız bir şekilde şarjör değiştirmeden sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu sadece eğitim modunda geçerli. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. TikTok'ta da TikTok hesabımı açıklamada bırakacağım arkadaşlar. TikTok'tan da çok güzel videolar çekiyoruz bu arada. Oradan da destek verirseniz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Nasıl yapılır sınırsız cephane hemen sizlere anlatayım. Ama çok basit arkadaşlar. Eğitime giriyoruz. Dediklerimi yaparsanız arkadaşlar sizler de sınırsız bir şekilde pompalı tüfek falan kullanabilirsiniz. Evet, şuradan hemen alalım silahımızı. M14 aldım. Bir tane çifte pompalı. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şarjör değişiyor. Yani gördüğünüz şekilde yani herhangi bir durum yok. Yani şarjör değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu sınırsız yapacağız arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını hemen sizlere anlatıyorum. <clears throat> Evet dostum, anlatmadan önce bir like yapıştırırsan beni çok sevindirirsin. Evet, birinci yapacağımız arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Hemen girdiğimizde hızlı bir şekilde internetinizi kapatıyorsunuz buradan. İnterneti kapattık arkadaşlar. İnterneti kapattıktan sonra hemen geliyorsunuz. Şuraya şuna tıkladığınızda arkadaşlar. Tamam, şimdi internetinizi açabilirsiniz. İnterneti açıyoruz arkadaşlar. Evet, internet gelmeye başladı. Tamam. Bu şekilde şimdi bize eğitim modunu atacak zaten normal olarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet. Hatta öldürmüşler bizi burada. Neyse olsun. Evet, bakalım şimdi olmuş mu gerçekten çok merak ediyorum ben de. Adamın birini bulalım, hemen sıkalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani sıkabiliyorsunuz, herhangi bir sınırlı falan değil. Yani şarjör değiştirmeden sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar ama gerçekten çok rahat. Yapamayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Tekrar anlatırım sizlere nasıl yapıldığını. Yani gerçekten çok güzel ve yani sınırsız bir şekilde eğlenceli bence. Yani karşı taraftakiler hile falan diyor ama hile değil. Tabii ki de yani gördüğünüz gibi sınırsız sıkıyoruz. Şarjör falan değiştirmek yok. Bu arada M14'le yakın mesafe girerseniz adamları paramparça edersiniz. Bak şimdi yakın mesafe giriyorum. Ama kaçtı uzağa.
<laughs> Sınırsız bir şekilde bir tane de değil ki, sınırsız sıkıyorsunuz arkadaşlar. 20 saniye süresi var. Süreler tekrar şey yapabiliyorsunuz, değerlendirebiliyorsunuz bittiğinde. Bakın şimdi gösterecek son bir saniye. Evet, tekrar girelim, aynı şekilde devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir sorun olmuyor. Yani şarjör falan değiştirmek yok. Evet arkadaşlar, videomuz gerçekten bence işinize yararlı olacaktır. Belki de bunu normal TC modunda değerlendirebilirsek daha güzel olacak arkadaşlar. Yani belki yaparız TC modunda. Diğer silahları da denerim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin hangi silahları istiyorsanız. Onların da sınırsız bir şekilde hallederiz arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel ya. Aha. Sanki şarjör değiştiriyormuşum gibi oluyor. Genelden yani alışmışım ya. O yüzden neyse, birinin beynini uçuralım da o şekilde çıkar sonra. Şu an kulaklıksız oynadıkça fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Kulaklık takmadan genelde o kadar kafa çekemiyorum. Yani ayarları da sıfırladım zaten. Aha, beyni gitti adamın. Yani idare eder bazen arkadaşlar. Yani bu tek atma olayını gerçekten çok güzel şey yapıyor, geliştiriyor mesela. Yani daha rahat bir şekilde alışabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şarjör değiştirme olayı yok ya bu şekilde. Yani tek tek sıkıp bırakabiliyorsunuz. Yani bu şekil. Yani bunu normal TC modunda yapsak gerçekten adamları sinir krizi getirir. <laughs> Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi bu şekilde gayet işliyor hilemiz. Yani hile değil bu bir bug'dır arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu anda burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani sıkabiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Evet. Ve bunu AVM'de denerim arkadaşlar. AVM'de nasıl olacak onu çok merak ediyorum. Yani şarjör değiştirme olayı olmadığında belki de daha farklı olur arkadaşlar. Onun da bir videosunu paylaşırım sizlerle. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.